Herkese merhaba. Bugün Nurettin abiyle beraberiz. Nurettin abi biz yaklaşık üç hafta önce e, diyabet cerrahisi yaptık kendisine.
Evet.
Tip iki diyabeti vardı, biraz da fazla kiloları vardı.
Doğrudur.
üç hafta içerisinde toplamda on bir kilo verdi e, ve insülin kullanıyordu. İnsülini bıraktı ameliyattan sonra. E, nasıl oldu e, Nurettin abi?
Şu anda kendimi kuş gibi hissediyorum.
Ne kullanıyordun abi?
Ee, Novorapid kullanıyordum.
İnsülin kullanıyordun.
Bir de günde bir defa Ryzodeg.
Hı hı, onları kullanıyordun.
Ryzodeg. Bir de Dioformin. Hapları da kullanıyordum.
üç tane kullanıyordun yani.
Üç, üç tane kullanıyordum.
Şimdi hiçbirini kullanmıyor musun?
Ona şu anda hiçbirini kullanmıyorum. Kestim, tamamen kestim.
Ölçüyor musun evde şekerlerini?
Ölçüyorum. Ölçüyorum. Dün yüzü gördüm.
Yüzü gördün.
Yüzü gördüm.
Önceden göremiyordun tabii.
Göremiyordum. Göremiyordum. Ben iki...
Şimdi hem şeker ilaçlarını bıraktın, hem on bir on iki kilo verdin, hem de kan şekerlerin yüzlere kadar geriledi.
Evet. Evet. He he. Süper. Evet.
Tamam, memnunsun.
Memnunum. Çok tavsiye ediyorum.
Tavsiye ediyor musun?
Şiddetle tavsiye ediyorum. Yani eğer olacak kişiler varsa da bunu Ufuk Hocam'ı çok tavsiye ediyorum.
Sağlıklı günler dileriz abi.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Teşekkür, teşekkür ediyorum.
Herkese iyi günler.
Sağ olun. Sağ olun.